Eğitimhanem kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bu videomuzda ise Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Endüstri Sosyolojisini hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. O zaman hiç zaman kaybetmeden final sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz kadın ve çocukların çalıştırılması. 2. Modern fabrika sisteminin ortaya çıkması. 3. Artan iş tatmini. 4. İşin düzenli ve süratli olması. Yukarıdakilerden hangileri endüstri devriminin çalışma koşulları arasında yer alır demişler. Bakalım doğru cevabımız arkadaşlar 1, 2 ve 4'tür doğru cevap. İkinci sorumuzda ise yine bir maddeli soru gelmiş bize. 1. Orta Çağ toplumu, 2. Antik Çağ toplumu, 3. Kapitalist toplum, 4. Sosyalist toplum. Marx'e göre yukarıdaki toplumlardan hangisi ya da hangileri piyasa güçlerinin ortadan kalkacağı sınıfsız bir toplum yapısını ortaya koyar demiş. Doğru cevabımız arkadaşlar sadece 4 olandır. Yani sosyalist toplum Marx'e göre yukarıdaki toplumlardan hangisi piyasa güçlerinin ortadan kalkacağını bize göstermiştir. Üçüncü sorumuzda ise benzer yapısal birimler içinde yer alan bireyin düşünce ve eylemlerini düzenleyen güçlü bir kolektif bilince dayanır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevabımız arkadaşlar mekanik dayanışmadır. Noktalı bırakılan yere gelen kelime. Dördüncü sorumuzda ise işçinin makinenin bir parçası haline getirilmesi ile işin parçalanması, standartlaştırılması ve basitleştirilmesinin yol açtığı insan emeğinin değerleştirilmesi ve vefasızlaştırılması şeklinde tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız arkadaşlar yabancılaşmadır. Beşinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi sanayi öncesi toplumların ortak özelliklerinden biri değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar ekonomik sistem rasyoneldir. Altıncı soruda ise uygulamada tarafsız gibi görünüyor olmasına rağmen etkisinin belirli bir grubun aleyhine gerçekleştirdiği ayrımcılık türü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız dolaylı ayrımcılıktır. Yedinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi Daniel Bell'e göre hizmet toplumu için geçerli değildir? Doğru cevabımız toplumlar sanayi öncesi ve sonrası toplum olmak üzere ikiye ayrılmıştır. 8. soruda yeni teknolojilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru cevabımız emeğin ham maddenin, enerjinin ve sermayenin tasarrufuna yol açar.
9. soruda aşağıdakilerden hangisi sosyal kaynaklardan biri değildir? Doğru cevabımız ailedir. 10. soruda yine boşluk doldurmalı bir soru gelmiş arkadaşlar. Yönetsel otoritenin varlığını ve emek sürecinin kontrolünü meşrulaştıran ideolojik bir fonksiyona sahiptir. Cümlesinde boş bırakılan yere hangi kelime getirilmelidir? Doğru cevabımız Taylorizm'dir arkadaşlar. 11. soruda ise devletin yasalarla sendikal örgütlenmeye olarak tanıdığı dönem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız müdahaleci dönemdir. 12. soruda aşağıdakilerden hangisi sendikaların kuruluş nedenlerinden biri değildir? Doğru cevabımız işsizliği önlemektir arkadaşlar. 13. soruda ise sendikalar aşağıdaki örgütlerden hangisi olarak kurulmuştur? Doğru cevabımız sivil toplum örgütüdür. 14. soruda ise toplumda belli bir yaşam standardı için refah hizmetlerinin herkese eşitlik temelinde sunulmasını ifade etmektedir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Doğru cevabımız sosyal vatandaşlıktır. 15. soruda ise refah devleti ile vatandaşlıkla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru cevabımız refah devleti piyasaya başarısızlığını azaltmak ve tüm topluma refahın yaygınlaşmasını amaçlamaktadır. 16. soruda ise aşağıdakilerden hangisi emek piyasalarının mikro boyutu içerisinde değerlendirilemez? Doğru cevabımız işsizliktir. 17. soruda ise emek piyasaları diğer piyasalardan aşağıdaki özelliklerden hangisi bakımından ayrılır? Doğru cevabımız arkadaşlar emek talebi mal talebinde türetilmiştir. 18. soruda ise çok uluslu şirketlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevap dünya ekonomisi içerisinde payları gittikçe azalmıştır. 19. soruda ise aşağıdakilerden hangisi piyasası kurumlarının başlıca belirleyicilerinden biri değildir? Doğru cevap sivil toplum örgütleridir. 20. soruda ise orta kademe yöneticisinin emrinde zor koşullar altında ücret ve çalışma sürelerine ait düzenlemelerini ihlal edildiği durum aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız ter atölyeleridir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2016 final sorularımız burada bitmiştir. Bir sonraki final videomuza geçelim.
Değerli arkadaşlar, 2017 final sorularını o zaman hiç zaman kaybetmeden çözmeye başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ekonomik dönüşüm. Yine maddeli bir soru gelmiş bize. 2. Tutum ve davranışlarda değişim. 3. Boşanma. 4. Kadın hareketi. Yukarıdakilerden hangileri kadın istihdamın artmasında etkili olmuştur? Doğru cevabımız bütün maddeleri içine alıyor. Yani kadın istihdamın hepsinde etkili olmuştur. İkinci soru ise erkeğin ekmek kazandığı aile modeli ve ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Doğru cevabımız İskandinav ülkelerinde yaygındır arkadaşlar. Üçüncü soruda ise aşağıdakilerden hangisi diğer ayrımcılık türlerini maskelemek için kullanılır? Doğru cevabımız yaştır arkadaşlar. Dördüncü soruda ise belirli bir iş nitelikli beklentisi iki kişinin lehine olan durumlar. 3. Devlet güvenliği için başvurulan uygulamalar. 4 ise özel koruma veya yardım önlemleri. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ayrımcılık yapmama kuralının istisnaları arasında yer almaz? Doğru cevabımız arkadaşlar yalnız 2 olan maddedir. Yani kişinin lehine olan durumlardır. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ayrımcılık yapmama kuralları. Beşinci soruda ise bir kolaylıkla ikame edilmeyecek vasıfları varlığı. 2. Üretimin sürecinin hayati bir noktasında çalışıyor olmak. 3. Üretim sürecini kolaylıkla aksatabilmek. 4. Üretim sürecinde belirsiz yaratma kapasitesi. Yukarıdakilerden hangileri çalışanların güç kaynakları arasında yer alır demiş. Burada da arkadaşlar 1, 2 ve 4. madde yani hepsidir. Altıncı sorumuzda ise gerginlik yaratma isteği, düşmanlık gösterme ve ya da inkar etme gibi nedenlerle ilişkili olarak ortaya çıkan çatışma türü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız gerçekçi olmayan çatışmadır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ise çatışmanın yaratıcılık, verimlilik, değişim ve gelişme yönünü dikkate almayıp örgütsel açıdan kaçınılması gereken yıkıcı ve bozucu olma yönünü ele alan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız geleneksel yaklaşımdır arkadaşlar. 8. soruda ise insan hareketliliğinin göç olarak tanımlanması için gidilen yerde en az 6 ay ya da 1 yıl yaşaması gerektiğini belirten organizasyon aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Birleşmiş Milletler'dir.
9. soruda küreselleşme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğru cevabımız ter atölyeleri. Ter atölyeleri küreselleşme sonucu ortaya çıkan bir kavramdır. 10. soruda ise işsizlik sigortası ödeneği, işsizlik yardımı, sosyal yardımlar, sağlık yardımı ve çalışma paylaşımı aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Doğru cevabımız arkadaşlar pasif emek piyasası politikasıdır. 11. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi ideal emek piyasasının özelliklerinden biri değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar emek arz ve talebi sürekli olarak değişkendir. Devam ediyoruz arkadaşlar. 12. sorumuz yine bir maddeli soru gelmiş bize burada. 1. Müdahaleci dönem. 2. Serbest dönem. 3. Neoliberalizm ve esneklik dönemi. 4. Sosyal refah dönemi. Yukarıdaki endüstri ilişkilerinin gelişim dönemleri hangisinde doğru sıralanmıştır? Müdahaleci, serbest dönem, neoliberalizm ve esneklik dönemi, sosyal refah dönemi. Bakalım arkadaşlar. 2, 1 ve 3. Şimdi burada sıralama çok önemli. İlk önce ikinci sırada olan maddemiz geliyor. Serbest dönem. İkincisi ise müdahaleci dönem. Üçüncüde ise sosyal refah dönemi. Üçüncüde ise neoliberalizm ve esneklik dönemi. Bunu iyice kodlarsanız sıralamayı doğru bir şekilde yapabilirsiniz. 13. sorumuzda ise birlikte mücadeleye dayanır. 2. Örgütlü ilişkiye dayanır. 3. Dinamik bir süreçtir. 4. Toplu iş sözleşmesi amaçlanır. Toplu pazarlığın özellikleriyle ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Doğru cevabımız arkadaşlar 1, 2, 3, 4 hepsidir arkadaşlar. Kast sistemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğru cevabımız arkadaşlar sadece, sadece Hindistan'a özgü bir sistemdir. 15. soruda ise post endüstriyel toplumun ilk özelliğini malların üretiminden hizmetlere yöneliş olduğunu söyleyen sosyolog sorulmuş bize. Doğru cevabımız Bell'dir arkadaşlar. 16. sorumuzda ise Fransız sosyolog Aron'a göre aşağıdakilerden hangisi sanayi toplumlarının ortak özelliklerinden biri değildir? Doğru cevabımız üretim araçları mülkiyet sorunu ortadan kalkmıştır. 17. sorumuzda ise buhar motorunu kullandığı ilk sektör sorulmuş bize arkadaşlar. Doğru cevabımız tekstildir.
18. soruda ise toplumsal iş bölümü üzerine adlı eser aşağıdaki sosyologlardan hangisine aittir? Doğru cevabımız Emile Durkheim'dir. 19. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Karl Marx'ın ortaya koyduğu yabancılaşma boyutlarından biridir? Doğru cevabımız insanın kültüre yabancılaşmasıdır. 19. soruda ise kitle üretimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğru cevabımız arkadaşlar ürünün tamir edilmesi zordur. Evet arkadaşlar, bu final sorularımız da bitti ve diğer videomuza geçelim. Değerli arkadaşlar, 2019 final sorularını çözeceğiz. Bu uygulamada sanırım bu yoktu. O yüzden ben size bununla ilgili PDF'ten açtım final sorularını. O zaman hemen burada sorularımızı arkadaşlar çözmeye başlayalım. Şimdi burada en fazla yarı zamanlı çalışma oranına sahip Avrupa ülkesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cevabımız arkadaşlar Hollanda'dır. Yani Hollanda yarı zamanlı mevzuat ve sosyal güvenlik hakları açısından farklı olsa da 46 Avrupa genelinde yaygındır. En fazla yarı zamanlı çalışan oranı %49.2 Hollanda'dır arkadaşlar. Ve bu oranla da İsveç, Norveç, Danimarka, İngiltere, Almanya ve Belçika ve Avustralya %20 üstündeyken Güney Avrupa'da düşmektedir. Şimdi ikinci sorumuzda ise yine bize Bell sorulmuş. Bell'in postmodern toplumun ilk özelliğini malların üretiminde aşağıdakilerden hangisini yöneliş olarak belirtir? Hemen doğru cevabımıza baktığımızda hizmetlere göre. Üçüncü sorumuzda ise arkadaşlar Vatandaşlık ve Toplumsal Sınıf adlı eser aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir arkadaşlar? Doğru cevabımız Mars'dır arkadaşlar. Doğru cevabımız Mars Hill'dir arkadaşlar. Evet. Ve açıklama yapmamız gerekirse bu konuda Marshall'ın vatandaşlık ve toplumsal sınıf çalışması önemli bir temel oluşturmaktadır. Dördüncü sorumuzda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi endüstri devrimi öncesi ailenin bir özelliği değildir? Doğru cevabımız yok arkadaşlar. Bu soru iptal edilmiştir. Bir sonraki soruya geçelim. Toplumda yapılaşmış eşitsizliklerin ortaya koyduğu, yani oluşturduğu hiyerarşik duruma ne ad verilir? Arkadaşlar doğru cevabımız toplumsal tabakalaşmadır.
Altıncı sorumuzda ise manada ilk olarak kurulan çok uluslu şirket aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız arkadaşlar Singer'dir. Bu açıdan ABD'ye sahip olduğu pazar büyüklüğü ve nüfus potansiyeli ilgili en iyi konumdadır. Nitekim de ilk gerçek çok uluslu şirket 1867 yılında İskoçya'da bir üretim tesisi kuran Amerikan dikiş makinesi üreticisi Singer olmuştur arkadaşlar. Ve biliyorsunuz da herkesin çeyizinde ilk Singer vardı. Oradan da anlayabiliriz. Şimdi 7. sorumuzda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi manufaktör döneminin özelliğidir demiş. Doğru cevabımız ise arkadaşlar yok. Bu soruda iptal edilmiş. Pardon arkadaşlar, görmedim PDF'ten. İptal edildiği için de 8. sorumuza geçelim. Şimdi 8. sorumuzda da gerçekleştirilen kehanet terimi ilk olarak aşağıdaki düşünürlerden hangisi tarafından ortaya koyulmuştur? Doğru cevabımız Merton'dur arkadaşlar. Yani kendini geliştiren kehanet kuramıyla da akla gelen ilk isim Merton. Bu kuramın nasıl işlediğine ilişkin şu ödeneği vermektedir, şu örneği vermektedir. 9. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Marshall'a göre medeni haklardan biri değildir? Doğru cevabımız E'dir. Yani siyasi parti kurma hakkıdır arkadaşlar. 10. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Frank Raven tarafından ortaya konan 3 kaynaklarından biri değildir? Güç kaynaklarından biri değildir. Doğru cevabımız fizyolojik değildir. Yani gücü uygulamak için bir kaynağa ihtiyaç vardır. Güç nereden gelmektedir? Birey ve grubun diğerleri etkilenmesine ne olarak sağlanmaktadır? Bu sorulara cevap vermek için Frank ve Raven 1959 gücün temellerini veya kaynağını 5 gruba ayırmıştır. Bunlar ödüllendirme, zorlayıcı, yasal, uzmanlık ve kişisel güçtür arkadaşlar. Evet, 15. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Auguste Comte'nin düşüncelerinden biri olamaz? Doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. Sosyal evrim söz konusu değildir diye Auguste Comte'nin düşüncelerinden olamaz. 16. soruda ise Hans Flyer'e göre sanayileşme belli aşama ve dalgalar halinde oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu aşama ve dalgalardan biri değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar D'dir. Bilgisayar çağıdır.
17. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi endüstri ilişkilerinin aktörü değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar A, yani Esnaf ve Sanatkarlar Federasyonu'dur. 18. soruda ise aşağıdakilerden hangisi gücü açıklamaya yönelik teorilerden biri değildir? Doğru cevabımız E'dir, yani post yapısalcılıktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11. soruya geçtik. Burada PDF'ten çözüyorum soruları. Çünkü programda yoktu. 11. soruda ise Osmanlı'daki zorunlu göç kurumunu Cumhuriyet dönemine taşıyan, bakın taşıyan Osmanlı'daki zorunlu göç kurumunu Cumhuriyet dönemine taşıyan ilk yasa niteliğindeki İskan Kanunu hangi tarihte çıkarılmıştır? Doğru cevabımız arkadaşlar C'dir, 1934'te. Ter atölyeleri kavramının ilk kullanıldığı iş dalı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız giysi üretimidir arkadaşlar. 13. soruda ise aşağıdakilerden hangisi emek piyasası kurumlarının başlıca belirleyicilerinden biri değildir? Doğru cevabımız A şıkkı işsizliktir. 14. soruda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi tarafların engellemeye ya da düşmanlık duygularını çatışmaya dahil olmayan kişi ya da durumlara dayandırmaları sonucu ortaya çıkan çatışma türüdür? Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı yer değiştirilmiş çatışmadır. Hemen burada 15. soruya geçiyoruz arkadaşlar. 15. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Augusto Comte'nin düşüncelerinden biri olamaz? O da sosyal evrim söz konusu değildir. 16. soruda ise Hans Fleyer'e göre sanayileşme belli aşama ve dalgalar halinde olmuştur. O da D, bilgisayar çağı. 17. soruda ise aşağıdakilerden hangisi endüstri ilişkilerin aktörü değildir? Doğru cevabımız A, Esnaf ve Sanatkarlar Federasyonu. 18. soruda ise aşağıdakilerden hangisi göçü açıklamaya yönelik teorilerden biri değildir? Doğru cevabımız E, post yapısalcılıktır arkadaşlar. 19. soruda ise cinsiyet ve soy, ırk, din yukarıdakilerden hangileri ayrımcılığa neden olduğu düşünülen doğuştan gelen özellikler arasında yer alır? Doğru cevabımız arkadaşlar D'dir. Yani 1, 2, 3'tür.
20. sorumuzda ise arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi emek piyasasında başarısızlığın temel nedenlerinden biri değildir? Doğru cevabımız E şıkkıdır. İşverenin monopson güce sahip olması arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videomuza geçelim. Değerli arkadaşlar 2020 final sorularımızla devam ediyoruz. Bir önceki videoda 2019 final sorularını programda yoktu. O yüzden PDF'ten açtım size arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ayrımcılık sorununa ilk kez değinen uluslararası belge sormuşlar bize hangisidir diye. Birleşmiş Milletler Anlaşması'dır. İkinci sorumuzda ise Avrupa'nın uyguladığı göç politikaları ile ilgili olarak biz işçi istedik onlar insan gönderdi ifadesi aşağıdakilerden hangisine cevap veriyoruz? Doğru cevabımız Mark Frisch'tir arkadaşlar. Üçüncü soruda ise toplumsal tabakalaşma sistemi için tabakalar arası birey veya grup hareketine ne denir? Doğru cevabımız sosyal hareketliliktir. Dördüncü sorumuzda ise endüstri devrimi sonrası ortaya çıkan sınıf aile ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğru cevabımız aile bir üretim yeridir. Beşinci soruda ise buhar motoru kim tarafından icat edilmiştir? Doğru cevabımız James Watt'tır. Zaten bunu hepimiz ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Altıncı soruda ise insan insanın kurdudur sözü aşağıdaki düşünürlerden hangisine aittir? Doğru cevabımız Hobbes'e aittir. Yedinci soruda ise dünyanın küresel bir köy haline dönüşmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Doğru cevabımız iletişim teknolojileri. Sekizinci soruda ise dünya ekonomisiyle ilgili ilişkili olarak aşağıdakilerden hangisi refah devletinin çözümsüzlüğe iten unsurlardan biri değildir? Doğru cevabımız kredi kartları. Dokuzuncu soruda ise aşağıdakilerden hangisi enformasyon teknolojilerinin özelliklerinden biridir? Doğru cevabımız esnek üretim ve esnek çalışmayı kolaylaştırır. 10. soruda ise Guy Standing emek piyasalarının esnekleşmesiyle iş güvencesinden yoksun ve dolayısıyla istikrarı olmayan yeni tehlike sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız arkadaşlar prekaryadır. 11. soruda ise aşağıdakilerden hangisi yarı zamanlı çalışmanın yaygınlaşmasının nedenlerinden biri değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar kadınlardan çok erkeklerin çalışması.
12. sorumuzda ise arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in tanımına göre kişinin göçmen sayılabilmesi için en az ne kadar süre başka bir ülkede kalması gerekir? Doğru cevabımız arkadaşlar 6 ve 12 ay. 13. soruda ise aşağıdakilerden hangisi Marx düşüncelerini yansıtmamaktadır? Doğru cevabımız arkadaşlar toplumsal yapıyı belirleyen asli unsur madde değildir. 14. soruda ise yine maddeli bir soru gelmiş bize. 1 faktör, 2 masraf, 3 geçim kaynağı, 4 satın alma gücü. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri iktisatçılara göre ücretin tanımıdır denilmiş. Doğru cevabımız arkadaşlar sadece 1'dir. Sonraki sorumuza geçtiğimizde 15. soruda ise 3. sektör ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kastedilmektedir? Doğru cevabımız arkadaşlar gönüllü kuruluşlardır. 16. soruda ise aşağıdakilerden hangisi bir kimsenin köle oluşunu belirleyen kanallardan biri değildir? Doğru cevabımız arkadaşlar bireysel tercihtir. 17. soruda ise arkadaşlar Raymond Aron'a göre aşağıdakilerden hangisi sanayi toplumlarının ortak özelliklerinden biri değildir? Doğru cevabımız sanayi toplumunda iş bölümü ve uzmanlaşma yoktur. 18. soruda ise arkadaşlar hemşireler ve doktorların aynı iş yerlerinde çalışmalarına rağmen mesleki olarak farklı piyasa şartlarına tabi olduğu dışsal emek türü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız arkadaşlar bölümlenmişliktir. 19. soruda ise çalışma yaşamında ayrımcılık sorunu kaç farklı aşama içerisinde ortaya çıkmaktadır? Doğru cevabımız 3 aşamada çıkmaktadır. 20. sorumuzda ise 20. yüzyılda modern refah devleti çağdaş ve gerçek anlamını ilk kez hangi ülkede gerçekleştirilen sosyal politika uygulamalarıyla bulmuştur? Doğru cevabımız İngiltere'dir. Evet arkadaşlar, endüstri sosyolojisi final sorularını bu videoda çözmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.